Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Bir önceki bölüme de sağ yukarıdan ulaşabilirsiniz. Onu da kaçırmayın derim. Haydi videoya geçelim. İyi seyirler.
Aa öldüm. Thompson var üstünde.
Tam üstünde mi?
El, elimdeydi, yere düştü.
Elinde, tam tam aldım dur.
Geliyor adam.
Öldü.
İki kişiler, dikkat edin.
Öldü öldü.
Bak.
İkisi de dead.
Helal helal. Al orayı, al orayı.
Ah, evi bırak. Benim lootumu almış. Açıyorum. Senin üstünde bir şey var mıydı?
Kaç kaç nerede doğdun? Yok işte bir Thompson.
Önceki bölümü izleyen arkadaşlar bilir. Önceki bölümde raid yemiştik. Ufak bir katladık. Şimdi ise main base atıyoruz. Nerelere geldik ya? Şaka gibi. Çok dolu, alacak hiçbir yerim yok.
Bir saniye.
Al.
Allah'ım trebin ağzı boş. Allah'ım trebin ağzı, trebin ağzı, trebin ağzı boş.
Kapıyı ört. Al kabağını yere atma. Şuraya de bize tohum verirsin. Bize yemek versin.
Oğlum derenin dibindeyiz.
Harbi mi?
Hıh.
Ah. Al. Karşıda.
Sıktı bizim. İndiriyorum ben birini.
Öldü. Geliyorum. Evde silah var mı?
Yok.
M O S dokuz.
Bir haber ver bari. Sıkmıyorum sıkmıyorsun diye. Adamı da
Sıkmadım ki ben. Adam kendi bana sıktı.
kıyafetim duruyor.
Burada da yol loot yapıyor ya.
Şuradan bakıyorum, gösterirlerse vururum. Öldü bir. Full dead.
Helal. Oy. Yukarıda adam kestim, çok dolu.
Bro, fuck. Can you help me?
Mustafa abi.
Loot my scrap and uh, loot.
İneyim yanına.
Gel tabi oğlum, yirmi canım var.
Çok dolu ama adam.
Yo yo gelme, al git.
üç yüz altmış beş scrap aldım. Seçil. Ev çok yakın. Bırakıp gelirim, dayan. Evine.
Tamam tamam. Mermi işte zaten gelsin de bir şey yok.
İnanın. Geliyorum.
Gittiler kanka.
Trenle.
Evet.
Nasıl gittiler la abi?
Doluydu kanka. Adam alamamış arkadaşlar. Gitti kanka adam ne yapıyor? Canamaz.
Gel. Neyse aldığımız kar zaten de. Sen misin Hazmat? Hazmat sen misin?
Evet. Zıplayarak geliyorum merdivenlerden.
Tamam dur. Naked sesi vardı.
Gel Thompson vereyim.
Gel yanıma.
Var mı silah?
M otuz dokuz var da Thompson ver.
Ne? İşte o herhalde ya. Dönme. Burada burada. Arada sağ. Gel gel tamam bekle. Şurada. Boşluğa düşmüş.
Hello? Oh, I'm scared bro. I'm scared.
Salak kalmış orada. Çıkamazsın lan.
Aslında bura böyle mi kalsa lan?
Enayi ya. Girmiş oraya.
Gerçi bir dakika, Frog diyor adı. Oğlum ben de kaldım lan.
Sen de kalacaksın.
Yok la, burada çıkarsın aslında. Kurtar beni. Ben düşman değilim.
Ne var? Aslında onu vurma vurma bırak.
Ah, hayırdır la?
Çıktın mı la?
Abi la oğlum bunlar. Ah.
Evet.
Kime sıktın?
Adam vardı düştü.
Frog. Nerede?
Ne kadar eline meşale vardı şu sağ yüz elli.
Öldü bir.
Badisi var. Sağ Ağaç arkası.
Nerede?
yüz yetmiş yüz altmış.
Biri full dead.
Burada beni.
Gördüm full cir.
Tamam, çıkacağım şimdi. Verme sakın.
Yeşilsi. Nereye kayboldu la? Önümde dur. Ha burada.
Vurmam lazım üstüm dolu olursa kal.
İçeride içeride. İçeriye giriyor. Multitisinin orada.
Ah kesti benim hiç. Görmüş. Roof'tan kes hemen. Broklar.
Değil mi? Biri öldü.
Ortacer mi?
Bak, bak, yok. Hazmat. Evin, ev arkası.
Gördüm.
Al onu.
Ortacer içeride herhalde. Ladder falanla gelmişler.
Ananı sikeyim aşağı düştüm. Çıkmam lazım eve. Dur ben boşaltayım kanka.
Tamam abi. O ibine nerede? Aa burada burada. Mustafa abi kesmen lazım. En roof'tan kesersin.
Ben ufak göstermiyor.
Adam evin arkasında dolanıyor.
Öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Heh, tamam. Hold it. Zincir aldın mı? Tamam eve gidelim. Eve hemen yapmalıyız ya. Bunlar var ya bak, ladder el bombasıyla falan gelmiş. Uğraştır sonra ama.
Öldü işte. Ölüyordum ya.
Tam o base'den çıkmış o zaman.
Benim
Öldü.
hangi bezden çıktı?
Aa. Odun var mı üstünde?
Yok, bıraktım hepsini.
Şey, kasacak bir şey.
Hiçbir şey yok.
Buna koyayım ben. İçeri atlayalım, alalım o şeyi. Dur burada sen.
Neyle çıktı ki?
Ta silahla çıktı da. Hah. Kaya buldum dur. Ay salak. Buraya multi T C atalım mı? Ne diyor?
Alabilirsin.
Allah bu adamı rahatsız edek.
Güzel item vardır ya. Geri çıkabileceksin değil mi? Odunun var ya. beş bin tane odunla çıktım yukarı.
Aynen bu adam. Tamamsın. Tahta kapı. Fırını.
Şaka yapma.
İnan ki. Abi bunu raidlemeliyiz.
Beklesene burada, geliyorum ben.
üç seçil al gel. Ladder da var.
Bekle burada.
Ladder'ı da al gel.
Tamam bekle burada. Flanke falan dikkat et, tamam mı?
He?
Burada flank base var herhalde ufak bir. Oradan dışarıdan gelirse dikkat et.
Ben şu şeyin arkasında duruyorum.
Allah öldüm ya.
Neden?
Kapıya pusmuşlar.
Çıkarken mi öldün?
Aynen kapı açıkken öldüm. Abi evin içinde yatağım yok bak. Şimdi eve sokmazlar beni bunlar aman abi.
İyi biri var orada. Aşağı atladı adam.
Geldi diye atmadım amına koyayım. Ne bileyim A P K kalacağını salağa.
Metal kapısı da var la abi. Tahtanın arkasında.
Ya basıp gelecektim, evde barut var.
Öldü bu.
Ben
Roof'taki de çok az canı var. İki kişiler. Ah.
Allah'ım çıldırırsın ya.
Metal kapısı da var abi zaten.
Geç olmazsan kenardan da.
Ananı sikim öldüm ya. Neredesin oğlum eşek?
Oğlum takım almamışsınız beni. Aa!
Oğlum çıkma. Adamlar var kapıda.
Oğlum çıktım da neyse dur kapıyı kapatacağım bir de.
Kapattım ben kapattım. Allah seni ne yapmaya Ozan. Abi hem A F K'sın hem Allah'ım ya. Orada da öldüm adamlara. Adam çok güzel yerden dolandı. C dört atıyor. Raid raid. Raid var Ozan, raid.
Evde doğamıyorum ha.
Raid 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 atıyorlar.
Duydum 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 dur. Ne yapacağız?
Şu yatağımı ver artık Ozan. Sikeceğim ağzını. Dışarıda mısın? Bana silah ver.
Kesti beni. Ozan kap Ladder şeyi patlattı.
Hangi kapıda?
Ladder hatch'i patlattı. Ee, Looker'ın olduğu yerde sen şeyde bo- bomba var mı şeyde?
Var var var. Nasıl, nasıl açacağım?
Mermi var mı? Şeyde.
Oğlum pompalı av tüfeğim var.
Var var, içine koydum ben pompalıların içine geri mermiyi koydum.
Pompaların içinde mermi var. Sen neredesin?
Tamam.
Dur Mustafa abinin yatağı hangisi oğlum?
Ben
İki tane yatağın olması lazım.
Mustafa abi yatağı.
Ah gene öldüm.
öldüm. A K ile gelmişler.
Sen oğlum niye ölüyorsun? Berat üstünde silah var ya.
Ben orada öldüm abi. Adam direği arkadan flankledi. Beni şeyden kesti. O yapının olduğu yere çıkmış M P beş ile ipne.
Ha şey oradaki evde.
Mustafa abi yatak verdim de saniyesi var mı bilmiyorum. Aha. Oğlum C dört atıyorlar.
C dört atıyor. Silencer sıkıyor biri ya. Bana niye sıkıyor?
Dur belki pompalı ölürler. Şey. Mermi attınız mı siz?
Trap'i aç işte.
Evet.
İçinde mermi varsa
Açık herhalde. Ver ver. Atlar mı kapıya? Bak bakayım hangi neye attılar?
şeyde bekliyorlar. Burayı da kapattım da. Şeye atıyorlar işte main'e doğru.
Tamam.
Trap var orada da. yüz doksan saniye var.
Abi kırmışlar şeyi ya.
Şu an Ladder hatch'i kırdılarsa şu an şeydeler, tekli kapıdalar. Level üçün orada.
Tekli kapının orada işte şeyi var.
Şey
Pompalı tüfek tuzağı.
E, tüfek bayağı vurmadı.
İçi dolu mu?
Doluydu herhalde.
Aa öldü biri trebe.
Evet. Ben de doğdum.
Beni takıma alsanıza gözünüzü seveyim ya.
Gel.
Şu kapıyı kapat, ben biraz fightlayayım.
Dur bir dur. Bir dur.
Adamların mermisini bitirin, kapı atayım. Bak tekli double, tekli kapı bastım. Patlayıp gelin.
Mustafa abi şey tabanca mermisi bas.
Basacağım bekle.
Şu level, levelin altına aldım kanka. İçeri koyayım.
Tamam.
Kapıyı kapat.
Arda arda bak sıkışmayın. Ozan çık. Çık. Bak açıyorum çık.
Mustafa abi sen de kapıyı kapat he. Aç.
Çık. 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 Çekil.
Buradalar buradalar. Dur şu kapıyı
Tamam
Alın beni
kapatalım.
dur.
yukarıya.
Kapat şu kapıyı, kapat şu kapıyı.
Hayır kapatma beni yukarı salın bir.
Gel abi. Ölmüş bak
Bekleyin beni.
Aa taarruz tüfeği var, taarruz tüfeği var.
biri trebe ölmüş oğlum. Bir trebe ölmüş eşek.
Bekleyin.
Aha aldım, aldım
Beni, beni yukarı salın bir.
Çek ses.
satchel'ların, matchel'ların her şeyini. Kapat kapıyı, kapat kapıyı.
Sessiz.
Altı satchel falan aldım.
Öldü biri daha. Öldü biri daha.
Helal.
Şimdi oynayalım şimdi.
Bekle kapı basacağım ben çık.
Al al kapı abi, al al. Kapı kodlok bas sadece sen.
Yeter. Tekli değil.
Şuraya bir tekli kapı basın. Şuraya. Biri burada.
Nerede, aşağıda mı?
Evet evet. Kapattım üstüne. Burada kim öldü lan?
Çıktı herhalde, çıktı herhalde.
Burada Enrufa mı?
A K L vardı onu.
Yo. Burada birine değdi.
Enrufa nasıl çıkıyor?
Flashlight'ını versene Ozan. Bak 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 gidiyor. Ver. Kapılardan şifre al Ozan.
Var var. Bunlarda yok ama. Bu, sen mi atladın?
Evet. E, tamam onu da içeri kapattım. Tamam. Bir tane adam da içeri kapattım. E, şimdi girin beyler.
Aha ok oğlum içeride, dışarıda adam var, dışarıda adam var.
Dışarıda adam var.
İyi.
İçeride bir tane full gear var. Orta gear Thompson. Onu kapattım.
Oo silencer var, silencer var.
Nerede o ibne?
Silencer dışarıda. Siz o içerideki adamı bir itne şey yapın bir.
Silencer yemiyor. Dur. Mustafa abi aşağı gel Mustafa abi.
Göstermiyor.
Eve girdim ben. Bak.
Ee, şeyde mi? Roof'ta mı?
Mustafa multi T C'yi açıyorum.
Öldürelim mi?
Tamam, adam multi T C'nin arasında.
Tamam bekle kanka açma.
Bak geldim ben, bekle bekle. Nerede o?
Bekle açma ben şeydeyim can basmam lazım.
Açmadım açmadım dur. Bak adam nerede biliyor musun? Aha burada burada.
Dur oğlum.
Bak hop kapattım. Ha adamı iyice sıkıştırdım tamam. Şimdi el bombasıyla içinden geçeceğiz onun, bekleyin.
Biz sıktığımız yerden kapıyı açsak.
Hiçbir yerden açmayın. Mustafa adam nerede biliyor musun? Seninle böyle saçma sapan bir şey yaptık ya. Looker e, şey Ladder'la garaj kapısını iç içe olan yer.
Tamam.
Öldü de.
Bilmiyorum ben sıkmıyorum. Açıyorum şu kapıyı.
Bekle. Bak adam nerede? Şu garajı aç. Gel buraya. Bak açıyorum garajı. Bak adam burada.
Amına koyayım be.
Ha, o bak adam şu altta. Gördün mü adamı?
Canım on altı ölürüm.
Sıkıldım abi.
Tamam oğlum.
Kilitli kilitli adam. Garajın arkasında duruyor. İlla ölecek o adam. Onu. Diğer tarafları kapatın siz. Diğer tarafları kapatın. Kapı at.
Kapalı her yere kapalı. Her yere kapalı kapattım.
Kapı falan attın mı?
Attım attım her yere kapalı.
Bakalım abi, ben bir kontrol edeyim şu alanı. Buradan girmesin ipneler. Buradan giriş yapamazlar zaten. Bir silencer top var.
Ne yaptınız? Benim loot'u aldın mı?
Nerede o biliyor musunuz o silencer?
Senin üst, kıyafetin üstüne. Görünmüyor ya gündüz olsun.
Hı? Öldü.
Aa, adamı araya sıkıştırdım. Aa Mustafa abi adam burada. Kapıyı açtığınızdan tekli kapıda adam. Tamam, garajdan da çıkardım onu. Tekli kapıda açıp karşınızda.
Tamam dur dur Mustafa abi canını toplayayım ben.
Bekle. Geldim geldim dur. Bekle. Al, şey var mı? Bir saniye. Seçil ver, onu acı çektirerek öldüreceğim. Çekil.
Yo yo atma atma.
La yok oğlum seçil niye harcıyorsun ya?
At.
Al gel sana pompalı atayım.
El bombası atarım istesen dur.
Ha var mı el bomban?
Açıyorum kapıyı.
Dur. Bekle.
Hayır hayır dur dur abi canım yirmi.
Ya yok desek basarız bak. Gel şuraya.
Rokete geldi.
Şu, şu adamı öldürelim.
Şu kapıda bak. Şu kapıda adam.
Tamam tamam çekil.
Açın abi aç.
Bekle bekle. Altılı var mı?
Berat sana pompalı atayım al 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 al.
Ver. Çabuk raid'e geldiler oğlum. Evi arıyorlar.
Tamam şunu aç şu kapıyı.
Bak şurada adam.
Tamam aç aç.
Adam öldü de.
Tamam.
Öldü bu. Tamam.
Rokete dönün. En rufa çıkın.
Altı tane şekil.
Altı seçildi bundan aldık.
Rokete yanıcı mı atıyor? Yanıcı atıyor, tamam.
Fullcin ölmesi lazım. Bir, bir batisi kaldı. Bir batisi sıkın lan öldüm ben.
A K'li full
Bas bas. E, Allah'ın bas bas.
Burada burada.
Benim lootumu al ne? Oğlum canı bir lan. Beş body mi ne vurdum?
Sessiz.
Bas bas silahla mı?
Millet. Solda Mustafa abi. Öldü.
Helal. Benim de lootumu toplayın.
Lootla sen her şey. A K'yi alıyorum ben Mustafa abi. Lootla etrafı.
Beni de lootlayın ha. Çok uzağım ben.
Evleri aşağıda. Aha taş Tracer.
Bunu aldım.
Berat beni de alın ha.
Nerede öldün sen?
Gel biraz o dağı bitir. Dümdüz gel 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 gel. Göreceksin o dağ bitiminde. Heh oradayım.
Gördüm.
E, üçüncü kişiyi aldım.
Topla beni.
Abi Ozan çok iyi.
Geliyorum ben. Sağa sola bak.
Mustafa abi Ozan'ı alsana sen.
Sağa sola bak.
Adamlar gelecek aşağıdan ha. Siz tam tersine gidin bence.
Evleri aşağıda. Ozan'ın şeyi nerede? Şırıngası.
Sil silahım da üste düştü.
Çeşit silahı.
Silahım üstte işte.
Bu da aldım.
Al tam yürü.
Tamam gelin eve abi.
Diğer iki hazmatı lootladın mı Mustafa abi?
Yok oğlum ben bir şey lootladım. Bir
Ozan'ın kestiği diğer hazmat nerede?
Hemen doğan, dağın orada kanka.
onu bilmiyorum.
Hangi dağ?
Orada işte. O kayanın metalin oradaydı.
Aha geliyor. Naked geliyor Mustafa abi.
Kanka şurada beraber şuradakini vurdum.
Oğlum orada bak benim kestiğim Jackhammer'lıydı ha.
Ne?
Benim kestiğim o hazmat.
Heh.
Jackhammer'lıydı.
O toplam iki kişi, üç kişi mi?
Alsaydınız onu.
Onu söyleyeyim bana.
Üç kişi.
Üç kişiler.
Biz iki aldık toplam. Seninle beraber, Ozan'la beraber Ozan'ı da aldık üç.
Tamam bir tane de onun önünde var abi.
Şurada bir tane daha olması lazım. Aha gelmiş Mustafa abi. Hadi. Aha gördüm gördüm. Loot'u burada gel. Aşağıdan da biri geliyor Mustafa abi. Thompson aldım.
Hazmat ölmedi de bolt var.
Ölmedi. Ölmedi.
Ha öldü alt. Beni kaldırsana. Alttaki öldü galiba. Headshot dedi.
Sağda adam var, bekle.
Beni tutman lazım.
Aa geliyorlar geliyorlar sağdan geliyor.
Gel.
Geliyor sağdan dağdan size geldi. Full ee, full gear kırmızı set. Ölmediler.
En sağdaki öldü.
Ama full gear öldü mü? Gidip alıyorum ben onu.
İncir değil oğlum o.
Arkamızda da var. Full gear değil oğlum, kar ceket.
Double S'ye de ölmüştü.
Geldim ben.
Ah. Ah ah.
Abi geliyorlar aşağıdan geliyorlar. İki kişi geliyorlar.
Jackhammer'lı burada. Alamıyorum.
Ses var. O zaman sen değilsin değil
Ben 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 geldim abi.
mi? Burada başkası.
Yok ben değilim ben değilim.
Arkalanacağız.
Hadi çıkalım yürüyün.
Arkalanacağız, adam var. Adam var, öldüm. Göremiyorum ya.
Gördüm adamı.
Nerede?
Burada kanka. Sen, şeyin öldüğü yerde. Body'si var. Kaçıyor aşağı doğru.
Bekle.
Mustafa abi lootla çıkalım.
Zıplayamaz ki.
Korursan lootlarım.
Çok iyi
Aha. Öldüm kanka öldüm öldüm.
Amınıza koyayım sizin ya.
Sen kaç kaçabiliyorsun? Mustafa abi dolu mu?
Doluyum. Silahları açık ya.
Sessiz.
Alabiliyorsun.
Öldü şu an benim lootluyor yok.
S M G'si var bir de.
M P beş lan ne S M G'si?
Full dead.
Helal.
Bir daha geliyor. O da öldü. Thompson'lı.
Tamam kırk, kırk saniyem var benim geliyorum.
Yani yoldayım da zor.
Ben silahları alıp kaçmalıyım.
Silahları çek sen silahları çek.
Boltlu var ya. Kapat şurayı.
Bana bize doğru, eve doğru kaçabiliyorsan gel.
Silahları alayım. M P beş. Thompson. <gasps> Oğlum Mustafa abi ne?
yirmi saniyem var. yirmi saniyem var. yirmi saniyem var. Tut tut yirmi saniyem var.
<laughs> Doluyum demiştim.
Benim üstümde sur vardı oğlum. Atsana iki tarafa da sur.
Attım oğlum surda. Bu ne bu? Thompson şeyi ve.
Geldim on saniye. Hemen doğacağım dibinde.
İki kara kaldı benim de.
Sen mi zıplıyorsun?
Evet de. Loot kaldı mı ki?
Geldim. Geldim. bir sıfır geldim.
Abi çok yanlış yapıyorum. Ah ölüyorum. Ah. Sen mi geldin?
Geldim dayan lan. Ben gelmedim. Aşağıdan ben geldim de. Denk katımda. Aha adam benim öldüğüm yerde Berat.
Ha.
Benim öldüğüm yerde.
Tam dur.
Lootumu aldınız ya.
Hala orada mı?
Evet hala orada.
Öldü Naked mı?
Hayır oğlum hazmat.
Naked da vardı, o da öldü. Ben çıkıyorum kanka.
Hazmat var dikkat et.
Bana doğru gelsene Berat sen. Bırak artık orayı bir. Biz de orada.
Oğlum şu.
Bak info vereceğim sana.
Bak, buradan bir yerden ses aldım lan. Nereden geliyor ses? Arkamdan naked geliyor bir tane.
Durum da kalmadı.
Ver bana bir şey. Aa, şuradan yakıt var, vur onu. Berat.
Ha nerede? Al Thompson.
Arkamdan geliyordu.
Al bandaj. Başka da bir şey.
Nereye attın?
Aha aşağıda şurada da bolt var burada.
Hazmat attın mı?
Al. Ozan adamlar orada mı?
Sen git kanka şimdi.
Kanka yok kimse burada.
Aa burada Mustafa abi adam burada burada. Baba bak.
Sen devam et.
İlerliyor baba bak. Gel gel gel.
Sen devam et.
Ağacın altında baba bak keseceğim. Gel. Koşma koşma.
Öldüm sağ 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 sağ.
Öldü.
Sağdan öldüm.
Ah mermi bitti.
İki body.
Sağdaki. Hayır. Ozan.
Bekle la geliyorum dur.
İki body sağ.
Sen kanka.
Öldü bu full dead. Aa iki body ölmüş o da. Full dead o da.
Tamam. Lootla. Bunu lootladım ben.
Naked geliyor. Bak naked geliyor. Naked geliyor. Silah alıp vurmasın.
Ne taraftan?
Bizim geldiğimiz yerde
Ay Ozan. Kestin mi?
Öldü o da.
Mustafa abi lootladım. Onları da lootla gidelim. Diğer tarafı lootladın mı sen Ozan full?
Tamam. Yürü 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 yürü. Ha ha yürü tutalım.
Sen oraya çünkü bir buçuk saat oradaydın amına. Sağ altımızda adam var. Naked. Ne siktir.
Yürü kanka yürü. Oh.
Sen aldınız mı alayım mı?
Sen bir orada dolan dolan. Sen orada dolan.
Neredesin? Kimine şu an kim
Biz eve
Bak Mustafa abi en son öldüğün yerden tut.
neredesin?
Ta ilk baş fightladığımız yere kadar dolan orada.
Tamam tamam. Şey yapın. Gidin.
O, oralara ben surmur attım. Senin üstün kan revandı.
Aldım oğlum ben Mustafa aldım.
Bilmiyorum dolan.
Burada bir hazmat.